Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi baktığınız zaman dün özellikle dolar analizinde doların belinin kırıldığını ve grafiğin yavaş yavaş bir sat konumuna geldiğini ve özellikle şuradaki 6.54'ün kırılmasıyla beraber aşağı 6.46'lara doğru düzeltebileceğini, hatta 6.40'lara doğru düzeltebileceğini konuşmuştuk. Dün bu süreç yaşandı. Şimdi buralardan dönüyor mu? Onları konuşacağız. Bir nereler destek? Buralardan dolar alınır mı yoksa dolar dönüyor mu? Onları konuşacağız. Ondan önce biliyorsunuz arkadaşlar eğitim grupları için özel, profesyonel arkadaşlarımız için özel site videoları koyuluyordu bu dönemde. Tabii bu videolar yaklaşık 20-25 dakika sürüyor. beforethenews.com'daki videoları açmıştık. Tabii hani bundan çok keyif alanlar var. 10-11 bin kişi izliyor sağ olsunlar. Tabii burada sterlini, eurosu, hissesi, VİOP'u, Bitcoin'i, euro doları, sterlin doları derken 25 dakika gibi bir zaman alıyor. Tabii bu hani profesyonel insanlar için bir zaten siteydi. Tabii bunu ya abi hani çok uzun oluyor videolar, hani de sadece dolar işte eskisi gibi daha ufak video yapan insanlar da fazla. Bu dönemde hani geçtiği için artık tekrardan sadece dolar ve altın videosu yapacağım. Böylece hani hem daha kısa olacak hem daha şey olacak ama profesyonel insanlar gelip bakabilirler. Özellikle bu haftaki zaten online eğitimde arkadaşlar Twitter tarafında var linkte 3 ayda zaten siteyi ücretsiz vereceğiz eğitime katılanlara. Dediğim gibi o birazcık daha profesyonel bir şey olduğu için 20-25 dakika sürüyor her sabah. Bu da sizi tabii yıpratıyor. Diyeceksin ki Burak gene konuştun gene, ama bazı açıklamaları yapmak zorundayım. Herkes hani kimi kısa video istiyor, kimi geniş video istiyor. İnsanları mutlu etmek bir türlü şey olmuyor <laughs> ne yazık ki. Şimdi <clears throat> dolar TL'de özellikle 20 günlük ortalama 6.37.70'lerden 6.38'lerden geçiyor. Yani hala buraya kadar değme şansı var ama bu 6.37'lerin altına kaymaya başlarsak iş başka bir yere evrilir. Yani o zaman grafik yavaş yavaş sat konumuna gelip 6.26'lara doğru, hatta 6.10'lara doğru ileride bir düzeltme gelir. Şimdi tabii bu ortam nasıl bir ortam olur? Özellikle her şeyin süt limanı olduğu, bütün bu krizin bir anda kaybolduğu bir ortam olur. Pek hani ona şans vermiyorum. Birazcık daha sanki bana grafik 6.60'tan sert çıkışı tabii kırıldı. Burada artık bir düzeltme süreci yapıp genel ortama bir bakacağız. Yani 6.38'lerin destek olduğu, işte yukarıda şimdi bakacağız noktalara. Tabii burada dolar endekslerindeki durum da önemli. Bakın dolar endeksleri de 103'lerden bir düzeltme yaptı dünyada. O da ufak bir düzeltme sürecine girdi.
Dolayısıyla hani genel dolar konjektüründe de bir sakinleme, bir düzeltme var. Tabii yarın öbürsü gün 103'ün üzerine gitmeye başlarsak bu bizim içerideki dolar TL'yi de etkileyecek ama genel bir dünyada bir dolarda hafif bir sakinleme var. Şimdi 30 dakikalık grafiklere indiğiniz zaman dünkü noktaları şöyle hissederek gelirsek hareket nerede başlamıştı? İlk 6.57 60'ların 6.57 40'ların kırılmasıyla beraber şurada bir çift tepe yaptı demiştik. Çift tepenin hedefine geldi. 54'e buradan bir sekmeye çalıştı. 54.50 aşağı kırılınca bakın satış sert. Sonra önemli destek direnç oldu. Bakın geçemedi ve buradaki hareketin başladığı 6.47 bölümüne kadar gün içinde aşağı doğru indik ve hatta burası da kırılıp hareketin başladığı 6.40 seviyesine geldik. Hareket nereden başlamıştı? Şuradaki hatırlarsanız 6.40, 6.37.50 şu aradan bu hareket başlamıştı. Şimdi gene bu ara önemli bir destek olacak. Yani 6.37.50 bugün önemli destek olacak. Gene aşağıda 6.33, 6.34'lere kadar da hani buradaki önemli direnç artık önemli bir maliyetlenme olarak burada bir destek kendine bulacaktır bu bölgede. Tabii yukarı hareketlerde neye bakacağız? Şuradaki 6.47.50 bölgesi geçilebiliyor mu? Şuradaki önemli destekti, kırıldı. Şimdi direnç olacak. Yukarı doğru 6.47.50 kırılırsa böyle bir 6.50'lere doğru bir hareket gelir mi? Açıkçası bu hem dışarıdaki dolar endekslerine de bağlı, içeride gelecek haber akışlarına bağlı. Sadece şunu diyebiliyoruz net bir şekilde. Dünya ile beraber dolar TL'nin biraz bir düzeltme, ama bakın bu bir düzeltme ama düşüş trendine daha girmedik. Nasıl borsadaki bir tepki çıkış trendine girmedik. Bu bir düzeltme. Şimdi bu düzeltme sürecinde piyasalar şuna bakacak. Ortalık sakine dönüyor mu? Yani gecenin en karanlığı görüldü mü? Artık olumluyu satın almaya başlayalım mı ya dönecek. Bu süreçte de ne yapacak? 6.40'la gümüş toplamaya başlayıp eğer olumsuzluk devam ederse bu sefer tekrar 6.60'a yönelip bu sefer burayı kırıp buradaki düzelttiği atıyorum işte 15.000 liralık veya 20.000 liralık hareketi yukarı koymaya çalışacak. Ama işler olumluya giderse de 6.40'a doğru evrilecek, 6.33'lere doğru ve bir destek bulmaya çalışacak. Zaten sabah saatlerinde şu anda görüyorsunuz grafiği. Şöyle bir 15 dakikalık yapalım. 6.47.50 bugün bizim için önemli bir bölge. Hatta şu bölge diyelim 6.48.30 bakın. Şu bölgeler önemli bir direnç olacak bugün. Şu arada biraz geçirebiliriz. Yani 6.48 ile 6.41 gibi bir bantta oyun sahasında geçirebiliriz. Eğer 40.70 aşağı kırılırsa yalnız dün gördüğüm minimum seviye 6.37.50'ler ve 6.33.60'lar arkadaşlar gündeme gelebilir. Dediğim gibi bakmanızda fayda var.
YouTube tarafında da dediğim gibi daha kısa videolar gene eskisi gibi çekeceğim. Gerçi bu tarz videoları son 3 gündür sağ olun çok yani çok insan izliyor <laughs> ama gene çok insan izlemesine rağmen çok az insan beğeniyor. Hatta bunun da muhabbeti oldu Twitter'da dün. Arkadaşlar hakikaten bir emek veriliyor. Yani Türkiye'de o son şu 3 gün koyulan o 20 dakikalık 25 dakikalık analizi yapacak kişi sayısı zannetmiyorum ki 2 tane olsun. Ama insanlarımız 10.000 kişi izliyor. Sadece 600-700 kişi Allah razı olsun basıyor orada bir teşekkür ediyor. Diğerleri umursamıyor. Gönder gelsin diyor. <laughs> Gönder gelsin işte. O işlerde böyle olmuyor hayatta. Herkese hayırlı günler. İnşallah keyifli bir gün olur. İnşallah şu işler atlatır. Doktorlarımıza, sağlık çalışanlarına, belediyedeki kardeşlerimize, dışarıdaki motokurye kardeşlerimize, herkese teşekkür ediyoruz. Bu ortamda hepimiz evimizde otururken onlar hep dışarıda bir şekilde hayatın sürmesini sağlıyorlar. Herkese de teşekkür edelim. Hakikaten dün mesela yemek söylüyoruz. Kurye geliyor kardeşimiz. Hani herkes bir şekilde dışarıda hayat devam ettirmeye çalışan insanlar var. Tabii ki en başta doktorlarımız ve sağlık çalışanları olmak üzere. Herkese tekrardan teşekkür ediyoruz. Lütfen evde kalmaya devam edelim. İnşallah şu ortamda bütün dünyanın hakikaten bu kadar bu işi ağır yaşarken inşallah biz daha hafif bir şekilde atlatıyoruz gibi gözüküyor. İnşallah öyle olacak. Herkese kolay gelsin.